Sen birkaç sıra geç abi böyle öyle.
Tamam abi. O taraf.
Tamam. Şu iri taşı bir alayım ben oradan ya.
Bir ablanın elinde.
Al abi sen şunu da. En sona kadar şöyle.
Hocanın olduğu yere koysak. Artık Ağustos ayındayız. Bugün itibariyle safran soğanlarını dikmeye başladık. sekiz on gün dikim devam edecek. Bu sene e, yaklaşık olarak bir on dönüm falan e, yeni bir alanda dikim yapıyoruz. Metodunu e, bu sene biraz değiştirdik. Farklı bir deneme yapıyoruz. İşte Leonardit ve e, organik sıvı gübreyle dikim yapıyoruz. Hayvansal gübre kullanmak istemiyoruz. Biraz otla mücadele zor olduğu için bu bir deneme. E, sahanın üzerinde e, dikimden sonra örteceğiz. E, bir örtüyle örteceğiz. Güneşten etkilenmemesi için. Benim alanım e, yaklaşık olarak on üç dönümdü geçen yıl e, diktiğim alan, yani hasat ettiğim alan, orası devam ediyor.
Safran getirmeye gittiğin oraya niye koydun?
Ben